Merhaba, biz ELFUR kardeşler.
Merhaba, biz ELFUR kardeşler. Arkadaşlar bugün Jenga oynuyoruz. Jenga'da bir tur oynayacağız. Deviren yani kaybeden kazanana bir cips, bir de kol içecek alacak yani.
Ee, bu arada Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımızı da takip etmeyi unutmayın. Yorumları yorum yazarsanız ve kanalımıza abone olup like da açarsanız da çok seviniriz. Ee, o zaman oynayalım.
Başlayalım.
Ta oyun kim şey yapacağını belirlemek için taş kağıt makas yapalım.
Dur, ben şey istiyorum. Taş kağıt makasla ben yensem bile seninle oyna. Çünkü bayanlar burada. Ay, sen başla.
Peki, o zaman ben başlayayım. Bu arada arkadaşlar dokunduğumuzu çekmek zorundayız da keşke hiç şey yapmasaymışım.
Bu arada çekmek zorundasın. Aynen.
Bu direkt üstüne
Arkadan yönünü değiştirip de yitebilirsin.
Ha evet.
İki el yok ama. Bence bir ilk turda gitti.
Arkadaşlar bu ilk turda gidecek.
Arkadaşlar bu arada eğer çok çabuk devrilirse e, ikinci tur oynayacağız. Çünkü sizin sıkılmanızı istemiyoruz.
Evet çektim. Sıra Furkan'da.
Arkadaşlar şu anda taramalarımı yapıyorum. Yaptım. Kötü bir tarama olacak.
<laughs> Hadi çek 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 çek. Hop hop. İki.
Tek eldeyim. Aa, arkadaşlar bu devrildi.
Hayır, hayır sallamadan çek, sallamadan yavaş çek. Yavaş yavaş.
Arkadaşlar ya bu devrildi.
Çek hadi.
Çekemiyorum çünkü devrilecek.
Bak şey yap. Şuradan, ha aynen onu şuradan çek. Bence. Hadi, ha, evet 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 oluyor. Çıkar çıkar. Öyle devam et. Hadi.
Bu devrildi arkadaşlar. Çünkü şunun altı direkt boş.
Hadi çek.
Yok devrildi. Çok yüklü.
Belki de devirmez. Bravo.
Arkadaşlar sıra sende.
Eyvah. Niye hep yanlış şeyleri tutmak zorundayım?
Yine. Dur ellemeyelim. Arkadaşlar bu arada mesela birisi oynarken masaya değince kaybediyoruz. Kaybediyor yani. Değen
Masaya değen kaybediyor. Evet bunu çektim. Neyse kolay oldu bu. Evet. Ellerini almak zorunda.
bir Arkadaşlar çok korkuyorum. Fazla fazla korkuyorum. Aa, arkadaşlar bu devrildi ya. Belli çünkü. Beni yiyeyim.
Şimdi o zaman Aynen.
Baştan dizelim. Hemen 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 hemen. Arkadaşlar bu arada siz buraları hızlandırılmış olarak göreceksiniz.
Çabuk ol. Evet, arkadaşlar, şimdi ikinci kulemizi de dizdik.
Evet
O zaman tekrar başlayalım.
Evet, taş kağıt makas yapalım.
Yapalım.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Evet, Furkan başlıyor.
Koyayım. Şunu alayım.
Evet. Evet, sıra sende.
Arkadaşlar çıktı mı? Çıktı. Çıktı dediniz çünkü.
Evet. Arkadaşlar bu arada kim, favoriniz kim? Lütfen yorumlara yazın.
Arkadaşlar özür dilerim.
Evet,
Arkadaşlar bu arada söylemiş miydim hatırlamıyorum. Ödülümüz kaybeden kazanana bir cips bir de kutu içecek alacak.
Evet, söylemiştim. Hadi devam. Hadi çek bak, öyle şey yapma, zorlama, kuleyi, kuleyi yıkarsın.
Tik tak tik tak.
Evet, bunu da çektim.
Dur. Arkadaşlar çekemiyorum. Heh, itemiyorum daha doğrusu.
Dikkat, kale, kule şey olmaya başladı, sallanmaya başladı.
Buyur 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 buyur. Arkadaşlar seviliyorsunuz.
Sıradaki.
Arkadaşlar sizi eğlendirebiliyorsak ne mutlu bize.
Düşüyor.
Hemen al. Hemen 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 gel.
Tam çekil.
Tik tak tik tak diyor kalbim.
Eyvah. Eyvah. Heh. Galiba ben kaybettim.
Kaybettim. Şimdi bir tur daha oynayalım. Yenen
Aynen.
Yenen e, şey, cipsle kolayı al kazansın.
Hemen dizelim.
Arkadaşlar sizi gerçekten çok seviyoruz.
Üçüncü kulemizi de dizdik. Bunu deviren kaybediyor. O zaman şimdi tekrar taş kağıt makasla mı başlayalım?
Evet.
Tamam. O zaman.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Evet, Furkan başlıyor.
Bakalım. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Arkadaşlar bakıyoruz ve baktık mı? Baktık mı? Bakıyorum, görüyorum bakın. Abone olmamışsınız. Hemen abone olun, geri dönün. Aldık.
Evet. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlara da yazarsanız mutlu oluruz.
Unutursanız kötü şeyler olabilir. <laughs> Allah.
Evet.
Aa, çekilmiyor bu. Bu da çekilmiyor. Bu da çekilmiyor. Bu da çekilmiyor.
Hadi.
Bu çekiliyor. Arkadaşlar eğer on bin abone olursak yine çok güzel bir video gelecek. Arkadaşlar müthiş bir video gelecek. Söylemiştim bir videoda abone ol olmamışsınız hala. Çabuk on beş bin abone. Ne oldu? Ne oldu? Koydum bu arada. Devirmek yok masaya bu arada. Yine hatırlatayım.
Eyvah. İnşallah ben de düşmezsin.
Çok dikkatli olmalıyız burada Osman'a.
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Düşmesi an meselesi.
Buldum.
Sallanıyor. Devirmedi.
Abla sen de. Elledim bu arada, sen de abla şu anda. Arkadaşlar mesela ablam koydu. Ben ellemezsem devrilirse ablam kaybediyor. Bir dakika arkadaşlar, bekliyorum. Bekledim, devirmedi. Arkadaşlar şimdi masaya geliyormuşum, devriliyormuş.
Hadi düş, düş, düş. Sen de devirsin bakalım. Ya.
Arkadaşlar. Abla düzelt.
Neyi?
Şu koymuştum.
Eyvah. Tamam, ben çektim.
Arkadaşlar çok korkuyorum. Al, arkadaşlar şöyle duruyor şu anda.
Evet, yamuk duruyor.
Kameradan belli oluyor mu bilmiyorum tabii ki de. Tabii ki de bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar görseniz elim de ellerken elim titriyor. Heh, buldum.
Hadi hadi hadi. Devir. Sallanıyor ama düşmüyor. Bakalım kimde düşecek. Düzelt bunu.
Tamam. Abla. Düş çıkardı çıkardı. Heh, aferin.
Eyvah, sallanıyor.
Yok.
Hayır, düşme lütfen.
Yes! Cipsi ve kolayı ben aldım. Kola değil başka bir şey.
Ya of, ama niye sen de düşmedi ya?
Arkadaşlar dans edelim.
Arkadaşlar Furkan kazandı. Tebrik <laughs> ediyorum. Te- tebrik ediyorum.
Hayır, ben arkadaşlarla dans ediyorum. Arkadaşlar başka ne dans yapalım? Siz yorumlara yazın bildiğiniz dans.
Tebrik ed- edemiyorum. Ya ben tebrik ediyorum.
Edemiyorsun.
İyi oyundu.
Gel. Arkadaşlar gelin siz de biraz daha eğlenin.
Yo. Yo.
Ay,
Yo yo yo. Aa yo yo aa yo.
ay, ay, arkadaşlar bu arada tekrar söylüyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Instagram, TikTok, ay, <laughs> TikTok ve YouTube kanallarımızı takip etmeyi unutmayın.
Instagram, YouTube, TikTok.
Bunun daha iyi yeni videolarımız gelecek. Ee, yeni videolardan haberdar olmak için de aşağıdan abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar daha elli iki bin tane video gelecek. Gel.
Bye bye.
Bay bay, öpülüyorsunuz. Bay bay arkadaşlar.